Bir gün evde oturuyordum, dinleniyordum, antrenmandan gelmiştim. Apple reklamı karşıma çıktı. Başvurularına girdim internet üzerinden. Başvurumu yaptım. Bana olumlu bir şekilde yanıt verdiler. Çok mutlu oldum. Birkaç mülakattan geçtim. Onlar da olumlu sonuçlanınca bu durumu aileme anlatmaya karar verdim. Aileme anlatınca benimle çok gurur duyduklarını ve çok mutlu olduklarını söylediler. Ben de tabii gerçekten çok mutlu oldum. Ben de inanmıyordum yani aslında böyle bir şey, yani umudum yoktu. Ailem aslında çok şaşırdı. İlk anda inanmadı. Birkaç maili gösterince inandılar gerçekten. Türkiye'nin yüzü olarak seçildim. En iyi şekilde temsil edeceğime kendime çok inanıyorum gerçekten. Apple'ın yüzü olduğum için de çok gururluyum gerçekten. Yani ben de artık hala bana rüyaymış gibi geliyor ama en iyi şekilde Türkiye'yi temsil edeceğim. Uçakla ilk önce İstanbul aktarmalı Amerika'ya uçuşumuz olacak. Kaliforniya'da Apple Park'ta çekimler olacak. 3,5-4 ay gibi bir süreç orada kalacağım. Çekimler o arada olacak yani. Aslında birkaç arkadaşım da beni gerçekten çok beğeniyorlardı. Hani tipimi falan gerçek olan bayağı beğeniyorlar. Neden böyle bir başvuru yapmıyorsun falan filan diye. Hani mankenlik de düşünüyordum gerçekten ona başvuru yapmayı. Böyle bir fırsat çıkınca da değerlendirmek istedim. Öncelikle yüklü bir miktarda ücret alacağım. İlk önce ilk yapacağım iş kardeşlerim ve abim olsun eğitime önem vereceğim. Eğitime yatıracağım. Sonra babamla birlikte birkaç planımız var. Yatırım yapmayı düşünüyoruz.
Ya duyduğum zaman, bize ilk dediği zaman çok şaşırdım. Başta inanmadım. Sonra e-mailleri falan gösterince inandım. Çok sevindim, mutlu oldum. Onunla gurur duyuyorum. Bu işi başaracağına inanıyorum. Çok aşırı duydum.
Yani güzel oldu.
Tabii kolay değil yani çocuğunuzdan yine ayrılacaksınız.
Kesinlikle değil. Kesinlikle. Yani onun başarısı için, iyi bir yerlere gelmesi için mecbur onunla gideceğim. Her zaman beraber hareket edeceğiz. Her zaman yanındayım.
Sevinç gözyaşları yani.
Evet, mutluluktan çok gurur verici. Allah herkese yaşatsın diyorum.
Uzun bir süre kalacaksınız. Bu sizi biraz endişelendiriyor mu?
Dil bilmiyorsunuz, nasıl, nereye gideceğinizi sonuçta bilmiyorsunuz.
Açıkçası çok endişe duymuyorum. Yani biz çoğu şeyi bu noktaya gelirken beraber başardık. Yani biz beraber yan yana olduğumuz sürece başaramayacağımız bir şey olduğuna inanmıyorum.
Ben onunla gurur duyuyorum. 7-8 yaşından beri, hatta doğduğu yaştan beri gözüm hiç arkada kalmadı. Çok sıkıntılar çekti. Onca yıl her gün günde 3-4 saat yolda yolculuk yaparken antrenmanlarını hiç geç kaçırmadı. Disiplinli. Bu işte de tip ve fizik olarak, kondisyon olarak her şey hazırdır.
Benim abim çok yakışıklı. Onu reklamda, haberde izleyeceğim.